Bence ben... Dur bakalım. Aa, olmaz. Önce ben. Neyse, hadi başla. Karpuzlu jöle en sevdiğim. Çok güzel. Tam da sevdiğim gibi. Mükemmel. Biraz kıskandım. Lütfen güzel bir şey olsun. Lollipop mu? Tam bir hayal kırıklığı. Ah neyse. Aslında bayağı güzel. Şu haline bak, lollipop çok sıkıcı. Hmm, jöle. O küpeler bana bir fikir verdi. Orada neler dönüyor? Ah, ne demiştin? Lollipoplar sıkıcı mıydı? Bu haksızlık, çok şık olmuş. Herkes muhteşem olamaz. Ah, yapıştı saçım. Ah, en azından jölem var. Sen iyi misin? Yapıştı, çıkaramıyorum. Çıkmıyor. Aa! Ay, canım fena yanmıştır. Biraz yardım etsene. Ay, ne kötü bir arkadaşım. Dur yardım et. Ah, vay canına, bu film çok korkunç. Aa, bu kadar aptalca bir hata yaptıklarına inanamıyorum. Of, cipslerim de bitti. Seninki de bitti değil mi? Neden gidip bize cips getirmiyorsun? Ne? Ben mi? Neden sen getirmiyorsun? Olmaz, ben burada kalacağım. Hey, yazı tura atalım, bu şekilde adil olur. Tamam, yazı mı tura mı? Seç de atayım. Dönüp duruyor, acaba hangi yöne düşecek? Aa, yok artık. Şaka mı bu? Bu nasıl mümkün olabilir? Sanırım ikimizin de gitmesi gerekiyor. Hey, cipslerden biri büyük, biri küçük. Büyük olan benim. Aldım. İşte küçük paketi alabilirsin. Hadi ama paylaşman gerekiyor. Kısa boylu olduğun ve hızlı olmadığın için üzgünüm. Ben filme dönüyorum. Bana hep kötü davranıyor. Bak ne yapacağım, ona bir ders vermem iyi olur. Yine. Bu lavaşı pişirme kağıdına koyup zeytinyağı döküyorum. Çok fazla yağ ihtiyacım yok. Sadece fırçayla biraz üzerine süreceğim. Her yerine eşit dağıtsam yeter. Şimdi biraz baharata ihtiyacım var. Tuz ve karabiber yeter.
Harika. Şimdi bir sonraki aşama için hazır. Fırına atıyoruz. Şuna bir bak, çıtır çıtır olmaya başladı. Hmm, çok güzel kokuyor ve sıcacık. Şu şahesere bir bak, şoke edici olacak. Hey, ne kaçırdım söylesene. Vay canına, bu koca paket cipsi nereden buldun? Of, şimdi benim büyük paketim seninkinin yanında küçük kaldı. Hiç adil değil. Şimdi ben de kocaman bir paket cips istiyorum. Ah, neyse ki dün süt almıştım. Bir fincan lazım sadece. Şimdi de çırpalım. Bir iki dakika yeterli olur. Aa, bunun böyle fışkırması normal mi? Aa! Gözlere dikkat. Kasede kalmamıştır. Sanki çilekli yüz maskesi gibi. Bana nasıl böyle ihanet edersin? Bir daha pasta yapmayacağım. Evet, neredeyse bitti. Ha? O Bella mı? Ne oldu? Aslında bir şey demeye gerek yok. Bu nasıl oldu ya? Ver şunu bana. Sanırım bir fikrim var. Bir çırpıcı ve bir pense al. Kendi çırpma aletini yap. Telleri biraz açıp uçlarına sıcak silikon sür. Biraz büyükçe damlalar olsun. Hiçbir yere yapışmayacaklar. Sonra kurusunlar. Sil gözyaşlarını Bella. Zaten her yanın ıslak. Şimdi kendini daha iyi hissediyor musun? Baş masajı seni sakinleştirir. Biraz gıdıklıyor ama iyi geldi evet. Hey, gerçekten işe yarıyor. Önce duş, sonra kucaklaşma. Vay canına, tüm bu aksiyon karnımı acıktırıyor. Bundan daha mükemmel bir şey olabilir mi? Çikolata ile olur. Gel bana bakalım.
Hmm. Hala açım. Bol çikolata. Buna doyamıyorum. Oo, çok lezzetli. Ay, şunu sileyim. Of, umurumda bile değil, çok güzel. Ha? Ay, çilekler bitti mi? Ah, bundan nefret ediyorum. Ha, bakalım burada ne varmış. Oo, reklamlardan nefret ediyorum. Ee, bu da ne böyle? Ah, bu kesin Emma'nın işi. Peçeteler bile iğrenç. Temizleneceğine daha çok kirlendim. Bir dakika. Evet, bunu tahmin etmeliydim. Önce neremi silsem karar veremiyorum bile. Selam Thomas. Çilek ister misin? Emma, dur lütfen. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu var. Pipeti buraya sok. Sapı çıkana kadar itmeye devam et. Çileğin delindi görüyorsun değil mi? Şimdi en güzel kısmına geldik. Şırıngaya biraz çikolata koy. Şu kadar koysan yeter. Şimdi sıkıyoruz. Doldur bakalım. Hem ortalık batmıyor hem de çok havalı ve kolay. Hmm, işte ideal çikolata miktarı. Sen bana bırak. Son pastayı aldığımıza inanamıyorum. Eminim bayılacak. Ah, bunu duydun mu? Boş ver. Neredeyse unutuyordum. Kotyon, mükemmel bir son dokunuş ve sevimli poster değil mi? İyi düşünülmüş detaylar gerçekten de parti havasını veriyor. Gazozlar hazır. Burası neredeyse tamam. Oh, burası harika görünüyor. Bir şey daha var. Onları yaksak iyi olur. Oh, duyuyor musun? Geliyor, gitmeliyiz. Hayır, buradan. Ah, pasta. Bir parçasını koparmış bulundum. Ha, neler oluyor? Bunların hepsi benim için mi? İyi ki doğdun. Vay canına. Ya kaşık? Kadehte pasta ha. Ne ikram ama. Siz ikiniz çok yaratıcısınız. <laughs> Öyleyizdir. Şerefe. Anlaşılan kadehte pasta çok beğenildi.